Sesim geliyor mu şu anda bilmiyorum. Gelen de yok galiba. Güzel. <chuckles> Harika bir yağmur da dindi. Şöyle, beklenen olmadı. İyi ki de olmadı bu arada. Her şey çok güzel gidiyor. Evet, var mı gelen? Gelen yok galiba. Şuradan bir chat'i açalım. Heh. Şöyle biraz döndürelim. Evet. Burada hayat normale döndü. İnsanlar korkmuştu ve şu anda biraz daha her şey yolunda. Live'dayız değil mi? Evet. Bir dakika olmuş. Gelen giden yok. Bir kişi de mi yok diyoruz ama <chuckles> sesim geliyor mu ya? Ya burada niye eee, ses çıkmıyor? Burada neden? Dur bakayım, bunu ilk kez yapıyorum. Light on. Çok ışık açtım. Burada ne varmış? Aa, green screen yok abi. Ne yapıyor ya burasını? Hı. Tamam, ilk denememiz bu. Düzelecek bu yani. Retouch. Retouch off. Şuraya bakar mısınız ya? Ne güzel bir yer. İnsanın böyle, insanın böyle ömrünü uzatabilecek bir yer yani. Çok konuşmayacağım bu yayında. Şöyle bir etrafı göstereceğim. Bu arada, e, burada beklenen olmadı aslında. Çok böyle özellikle Nha Trang'da, tabii Vietnam'ın biraz daha kuzeyinde daha farklı olmuştur bu arada. Ama hiç kimse burada çok böyle tereddüt etmedi. Biraz etrafı göstereyim. Şöyle bir balkondayım. Buraya zaten bayılıyorum yani. Şöyle küçük bir havuzu da var. Daha da döner mi? Heh. O otelin, eee, terası aslında. Burada genelde böyle oluyor. Bir sürü insan da çıktı buraya, sahili izlemeye. Şöyle yavaş yavaş çevireyim bakayım. Kim geldi görmüyorum bu arada. İlk canlı yayınım. Bilmiyorum nasıl oluyor, nasıl gidiyor. Şimdi bakalım şöyle. Burada hayat normale döndü. Yağmur dindi. Biraz yağmur yağmıştı. Aslında yağmurun yağmasıyla birlikte, e, bu fırtınanın, bu tufanın, tufan demeyelim de tayfunun, <chuckles> tufan nereden çıktı? Nuh tufanı gibi.
Şöyle dönelim. İnsanlar buralarda. Burada zoom nasıl yapılıyor bilmiyorum YouTube canlı yayında ama şurada insanları sahilde görebilirsiniz bu arada. Bir gelen biri bir mesaj atsın. Ekrana geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum bu arada. İlk kez canlı yayın açıyorum YouTube'dan. Ne durumda bilmiyorum yani. Şöyle biraz simgemizi de gösterelim. Şöyle. Deniz dalgaları bir miktar yükseldi. Ee, böyle yola kadar geldi ama çok yola geçemedi bu arada. İnsanlar da böyle dışarı attı kendini yağmurun dinmesiyle birlikte. Oldukça keyifli bir akşam var burada yani. Ee, korkulan olmadı açıkçası. İyi ki de öyle oldu. Aslında şu kamerayı yan çevirsem çok daha güzel olur da. Neyse buna dikey başladık, dikey bitirelim yani. Görüyorsunuz yani. Çok bir korkulan olmadı. Biraz daha aşağı alsam şöyle bir yolu da şöyle, şöyle yapsak yol da güzel gözükür yani. Şunu biraz daha şöyle taşıyabilir miyim ya? Çok bir yerimiz de yok burada ama. Heh, bu kadar gidiyor. Gelenlerden biri mesaj yazsın ya. Ekrana geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Beş kişi var burada. Bir kişi like atmış. Bir merhaba falan yazın, bir şeyler yazın yani. Hah! Ahmetciğim benim ya. Ahmetciğim hoş geldin. Ahmet sesim geliyor mu? Nasıl geliyor abi? Böyle, e, duyulabilir bir şekilde mi? Mikrofon kullanmıyorum. Kameraya yaklaşıyorum ama, e, duyuluyordur diye düşünüyorum. Merhaba. Merhaba. Merhaba Ahmet. Tamam, süper. Harika. Harika, çok güzel. Şöyle çok uzatmayacağım. altı dakika olmuş. Bir on beş dakika kayıt yapıp bırakacağım. Ee, her şey normal burada. Yani yarın da çok korkulan bir şey olmadı açıkçası ama öyle mesajlar korkutucu mesajlardı bu arada. Ee, Herkes bir tedirgin oldu ama korkulan olmadı ya. Biraz deniz dalgaları yükseldi ve normale döndü. Şu anda bu dalgalar zaten olağan günlerde de olan dalgalar. Normal günlerde de olan dalgalar. Evet, on yedi kişi olmuşuz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle, eee, bunda zoom nasıl yapılıyor ya? Zoom yapılmıyor galiba bu canlı yayında. Şöyle bir, hah, yapılıyormuş, yapılmıyormuş. Tamam, süper. Yapılıyormuş. Şöyle, tam orada da ışık var da şurada şu insanları göstermek istiyorum yani. Heh. Bakın arkadaşlar ya, burası normale döndü yani. Biraz daha zoom yapalım. Çoluk çocuk dışarıda yani şu anda. Ee, her şey çok güzel. Her şey normale döndü. Şöyle biraz zoom out yapalım. Hı. Şöyle bir etrafı da göstereyim size şöyle döndürerek. Yavaş yavaş. Şimdi biraz sağ tarafı göstereceğim. Şöyle. Şuradan yavaş yavaş. Makinenin hızını biraz ayarlamam lazım. Ben böyle yavaş yavaş dönmesini istiyorum ama hızlı dönüyor biraz. Evet. Yani korkulan bir şey olmadı açıkçası. Çok böyle aslında buradan da teğet geçti biraz. Vietnam'ın kuzeyine doğru gitti. Ee, biraz daha Nha Trang'a yaklaşabileceği düşünülüyordu ama bir miktar yön değiştirince son güncellemeyle birlikte hiç böyle rüzgar bile çıkmadı burada, öyle söyleyeyim yani. Son derece sakin bir havaydı yani. Filipinler'de çok kötü şeyler olmuş arkadaşlar bu arada. Ee, en son habere göre yüz on dört kişi vefat etmiş ama bu arada çıkış noktası, e, tam Büyük Okyanus'un biraz Filipinlerin sağ tarafından, doğusundan başlıyor aslında. Kuvvetlenerek geliyor tabii. Yani Filipinler bu yönden biraz böyle çok şanssız bir ülke. Tayfunu, tufanı bitmiyor yani. Vietnam biraz daha korunaklı bir bölge olduğu için çok böyle korkulan olmuyor buralarda. Şimdi Danang'ı bilmiyorum. Haberlere de bakmadım bu arada. Şimdi bilgisayarımı açıp aslında bir yandan da haberlere bakmak istiyordum. Çok haberlere de bakmadım. Ee, biraz yağmur atıştırıyor burada ama çok böyle şey değil yani. Yani hayat normale döndü burada. dokuz dakika olmuş. Son beş dakika. Bunu atar mıyım, atmaz mıyım bilmiyorum ya. Atsam mı, atmasam mı emin olamadım. Bir dinleyeceğim. Bir sesine, kaydına, ıvırına zıvırına bakacağım öyle. Düzgün bir şey çıkarsa atacağım bu arada.
Şöyle görüyorsunuz yani. Bu arada birçok kafe kapandı yani. Eee, dörtte kapattılar. Gerçekten haberler, eee, bildirimler çok ciddiydi yani. Kimse böyle bir şey olacağını beklemiyordu yani. Her yer kapandı. E, birkaç kafe açık kaldı. Onlar sekizde kapattı. Bir tek burasını buldum yani. Burasını da aslında dün sordum. Kaça kadar açık olacaksınız dedim. Eee, bir problem olmazsa gece on ikiye kadar aynı saatimize kadar açık kalacağız dediler. Tabii böyle şey, yani anladığım kadarıyla belediye, eee, bunları zorluyor yani. Yani insanlar burada toplanmasın, gitsin evlerine diye düşünüyor ama korkulan olmadı tabii yani. Şöyle, yan taraftaki bir belediye binası aslında şu çatı katı. Dalgalarda da çok bir şey yok. A, Vietnam bayrağını sökmüşler. Neden? Allah Allah. Bunu bir öğrenmem lazım benim. Şu direkte kocaman bir Vietnam bayrağı vardı. Neden sökmüşler ki ya? Bu bayrağa hiçbir şey olmaz yani orada. Belki saygı veya başka bir kuralı mı var bilmiyorum yani. Hayat tekrardan normalde burada yani. Çok da keyifli, güzel. Şöyle bir daha döndürelim. Instagram'a canlı yayın linkini biraz erken attım. Canlı yayına biraz beş dakika geç başladık. Biraz daha programlı olacağız yani. İnsanlar burada ya. Herkes keyfini çıkarmaya çalışıyor dalgaların biraz. Tabii dalgalar biraz yükselince böyle, e, tam sınıra kadar geliyor dalgalar, keyifli oluyor yani oturması. Biraz hafiften yağmur da hızını arttırdı şu anda. Şöyle bir çevirelim yavaş yavaş. Evet. Hayat yeniden normalde burada. Nedense böyle konuşma ihtiyacı hissediyorum ama biraz daha pratik yapmam lazım.
Şöyle kafeyi son kez bir göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Harika bir havuzu var. Hadi üşenmeyeyim, şunu elime alayım da şu kafeyi de bir dolaşalım, bir gezelim, öyle bitirelim yani. Çok böyle üşenmemek lazım bu tür durumlarda. Şimdi arkadaşlar ben nerede oturuyorum? Ben şöyle bir, şu zaten, e, Instagram'da storiesini attım buranın. Pardon. Heh. Instagram'da storiesini attım zaten. Şöyle çok güzel bir kafe. Bu kapısından dışarıya çıkıyorsun. Şu kapıdan dışarıya çıktığın anda şöyle bir manzara. Harika oluyor akşamları burası. İnsanlar burada, şöyle bir adını da gösterelim. Happy Beach Hotel ismi aslında. Otelin, eee, en üst katı terası burası. Çok da güzel bir yer, keyifli bir yer. Şöyle tam bir dakika kalmış. Şöyle bir dolaşalım biraz. Ve şöyle bir havuzun etrafında dolaşıp tekrardan size bunu göstereceğim. Benim kaldığım bina da burası zaten. Evim de dibinde. Şurada kalıyorum zaten, bir önceki videoda bunu göstermiştim. Şimdi şöyle bir havuzun etrafından bir gezelim. Burası bazen çok kalabalık oluyor. Acayip keyifli oluyor. Şuraya bakar mısın? Kaç tane bu sandalyelerin bazen böyle cumartesi akşamları özellikle, eee, yüzde yetmişi yüzde altmışı doluyor bu arada. Şöyle çok güzel bir, şuraya bakar mısınız ya? Şu havuzun durumu. Ben bazen evimin balkonundan <chuckles> otururken bakıyorum buraya. Böyle, eee, bakıyorum keyifliyse atlayıp geliyorum hemen yani. Şurada hemen şu yan taraftaki balkondayım. Burası çok rahat gözüküyor yani. Şöyle bir dolaşalım. Görüyor musunuz ya ne kadar? A, bir dakika. Bunda zoom kalmış mıydı? Hah, zoom kalmış arkadaşlar ya. Hay Allah. Şöyle. Şöyle çok güzel. Şöyle bir havuzun etrafından dönelim. Şöyle bir aşağısını da göstereyim biraz. Gördüğünüz gibi. Şöyle yürüyelim. Harika bir sahil manzarası var ya. Yani şu havuz çok kullanışlı bir havuz değil ama acayip renk katıyor. Mavi yeşil ışıkları değişiyor bazen böyle ve acayip keyifli ve güzel bir şey oluyor yani. Şöyle. Bakar mısınız ya şu manzaraya? Şöyle dönelim.
Burasını da tekrardan bir havuzun bu tarafından da göstereyim. Acayip keyifli bir yer ya. Şuraya bakar mısınız yani? Çok güzel insanlar burada. Acayip keyif alıyorlar yani. Şöyle yürüyelim. Burası da belediye binası bu arada. Eee, tam olarak bilmiyorum da, eee, arkadaşım söyledi daha doğrusu, biliyordum unuttum. Eee, komite olabilir burada. Arkadaşlar burada komiteler var yani. Biraz böyle, eee, bizim belediye sistemi gibi değil, belediye meclisi gibi çalışıyorlar. Bu belediye meclisi gibi çalıştıkları için böyle, eee, çeşitli bir daha değişik bir karar alma mekanizmaları var bu arada. Eee, tam ben de emin değilim de şimdi yanlış bir bilgi de vermeyeyim size yani. Şuraya bakın yani. Şöyle. Ben de hemen biraz ileride tam şu ışığın altında oturuyordum. Oradan biraz daha manzara güzel gözüküyor bu arada. Evet, on altı dak on yedi dakikaya doğru gidiyoruz. Artık kapatıyoruz canlı yayını. Şöyle, bir de şu köşeden alayım. Şimdi bu akşam insanlara evden çıkmayın falan dediler. Burası bomboş. Normalde bu kadar boş olmaz burası bu saatlerde yani. Biraz da yağmur yağıyor. Burası yağmur yağdığı zaman çok elverişli olmuyor. E, biraz şemsiyeler falan, çadırlar falan var ama abi burası böyle güzel havada çok güzel bir yer yani. Yoksa üstü açık olduğu zaman böyle yağmurlu havalarda çok da, eee, güzel olmuyor yani. Ama rengârenk yani. Böyle modunuz yoksa buraya gelin. <chuckles> Zaten bu rengârenkliğin içinde modunuz kendine gelir yani açıkçası. Evet, şöyle son kez bir kendimi de göstereyim. Eee, şöyle bir havuza doğru gideyim de oradan göstereyim ya. Güzel çıkalım değil mi? Bakalım şu makineyi iki tık tık yapınca bu kamera dönüyor olması lazım. Deneyeceğiz şimdi. Heh. Nasıl çıkıyorum inanın bilmiyorum. İnşallah güzel çıkıyorum. Öyle. Ben de buradayım işte. Selamlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Nereden stopluyoruz bunu? Hıh.